Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda Kulnatik'in bazı yemiş olduğu videoların tepki videosu çekeceğiz. Yani Kulnatik'in bazı yaptığı popüler videoların tepkisini yapacağız. Umarım videoya geçelim şimdi. Fakat videoya geçmeden videoya geçelim diyorum. Videoya geçmeyelim diyorum. Neyse. Bu arada arkadaşlar yani 40 yılda bir tepki videosu çekiyorum. O yüzden alkışlayın beni. Neyse hadi videomuza geçelim o zaman. Uyarı, bunları evde denemeyin yazıyor. Evet, ben geldim tekrardan. Videoyu durdurmam gerekmişti de. Evet, balonunu şişiriyor. Ne yapıyorsun balonla? Adamın oyunu biliyoruz. Hani adamın oyunu bilmesem gerçekten yiyecek derim. Ay çok tatlı. Peki onların patlama gerçekten çok iyi yapmış. Fasulye yapıyor herhalde. Ya da değişik bir meyve ya da sebze de olabilir. Bilmiyorum. Ondan da domates yapar herhalde diye tahmin ediyorum ama domates var orada. Bir dakika, kanal thumbnail'den anlayacağımız üzere sosisli yapacak. Hadi bakalım. Ay, şu sese hiç katlanamıyorum arkadaşlar. <laughs> Onu görmemiştim bu arada, çok güzel olmuş. Peki balondan şeyin sos çıkması, sos diyorum. ASMR videosuna döndü bu birazcık. Şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Eğer hani bu videoların nasıl yapılışını, yani kamera arkalarını göstermemi istiyorsanız gösteririm. Çünkü hani var, hani bunun da tepkisini, hani nasıl yapıldığını falan da gösterebilirim ayrıca. Evet, kısa bir aradan sonra. Neyse, şaka bir yana. Onu öyle yemeyeceksin değil mi? Ha, tamam. Şimdi sesleri bayağı güzel yapmış. Çünkü ben de bazen şimdi söylemek istemiyorum buradan. Bazenleri ben de balon çiğniyorum. Yani lastik çiğnediğimde aynı böyle ses çıkıyor. Ha, bayağı gerçekçi yapmış. Ama tek kötü olan şey de hani her şeyde böyle ses çıkıyor. Mesela atıyorum ki durduracağım burayı. Çok gerçekçi konuşuyorum ama mesela atıyorum havuç ya da ne bileyim mesela yumuşak bir şey yiyor. Katır kutur sesler geliyor. Hani onu biraz daha gerçekçi yapsaymış güzel olabilirmiş aslında. Daha da iyi olabilirmiş. Bunun kaşındı.
Son bezelye kalmış. Onu da tabii ki de şeye veriyor. O şeyin ismini unuttum. Ay sosis çok severim sosis. Bayılırım sosise. Ha, Charlie'ymiş bu arada ismi. Bir takıldığım konuya bak. Hardalını koydu. Götür ye. Leke kaldı orada ya. Temizle şurayı ya. Heh. <coughs> Ay, canım çekti. Her yeri de bulaştırdı, gördünüz mü? Ya pis. Ya arkadaşlar önceki videoda da bu adam gene geğirmişti. Ya toplumda yaşıyoruz, bir medeniyet var yani. Allah aşkına saçma ne olmuş? Yeni video açtım. O zaman burada da ne yiyor? Deniz içiyor. Deniz suyu içiyor. Yani kombinden anladığımız üzere. Ne var da? Deniz kızı yiyecek. Harika. Şeye benzedi bu video. ASMR videolarına tepki videosuna döndü bu. Gerçekten bayağı iyiymiş. Kumla da tuz niyetine dökmek. Yosunları da koyuyor. Ay bu video iyice pisleşmeye başladı. Aldı kalamarı. Bu video gerçekten ASMR videosunda tepki videosu oldu gibime geldi. Yani harika. Bu video bu kadar mıydı ya? Ne olur geğirme. Sıradaki video. Gene evde denemeyiniz yazıyor. Gerçek değildir yazısı. Ki biz de inandık zaten. Bu ne? Ya tövbe estağfurullah. Salak salak videolar. Bir de bak 131 milyon izlenmiş. Bayağı iyiymiş. Hadi ya kudurttun beni burada. Yiyeceksen ye. Gerçekten çöp işlerle dudak yiyen ilk insan sensin bu arada. Yok. Yemiyormuş. Ne yapacaksın? Ya geri zekalı. Kafanı tövbe estağfurullah, küfür etmiyor. Onu nasıl yedin şimdi? Akıl var mantık var ya. <coughs> Bu video iyice pisleşmeye başladı bu arada. Yani niye bir insan dudak yer ki? O ne? Kızların sürdüğü şey var ya suratlarına, fondöten galiba.
Ya da şey olabilir. Şimdi burada şey vermek istemem ama neyse. Ya hadi sen de ya. Üf. Yiyeceksen ya, bu video iyice pisleşmeye başladı gerçekten. Kadın da orada tip tip bakıyor. Ya ben şuna sinir oluyorum arkadaşlar. Aslında videoyla hiçbir alakası yok ama her tepki videosu çektiğimde arkadaşlar, bir saniye. Her tepki videosu çektiğimde YouTube videoma telif atıyor. Çünkü bu videoları çeken şirketler bu videolara telif atmıyor. Yani koruma altına almış. Yani videolarım açılmıyor hiçbir şekilde. Önceki çektiğim video, yani ben normalde video çekiyorum. Hani YouTube'da aktif oluyorum, hatta her gün video atıyorum ama tepki videoları çektiğim için arkadaşlar hepsi telif yiyor ve kısmen engelleniyor. Bu arada bir arkadaşımız benden Minecraft videosu istemiş. Şunu da söylemem gerekirse benim telefonumda Minecraft kendi kendine silinmiş ve şehir de gitti. O yüzden arkadaşlar şehri yeniden yapacağım. O yüzden birazcık zaman alacak. O arkadaşımız biraz beklerse sevinirim. Hadi o zaman devam edelim. Onunla yemezsin yani. Ama bak en azından sakin bir dudakmış bu. Onu yemeyeceksin değil mi? Düşündüğüm şeyi yaptı. Acıktım ben de burada, canım dudak çekti. Okey. Aa bak güzel, bak güzel oldu ha dudak. Tamam ya. Tamam anladım, çok güzel. Yedin onu da bir güzel. Ay bayağı güzel olmuş bu ama. Bayağı iyiydi bu. Bu videomuzda da hamster yiyor herhalde. Animal Day diyor. Siz tabi görmüyorsunuz da bunların başlıklarını. Hayvan günü galiba, öyle bir şey. Orada bir şey var bak. Bak hareket ediyor ya. <coughs> Ne oluyor lan? Her şey oldu bitti. Onları da yemez. Bu adamla çok açmış gerçekten. Şu ışık da yüzüme vuruyor. Kapatacağım en son da. Okey. Parmağını yeseydin. Ha, yer bu yani. Bu yer bunu yani. Konuşamam. Ver Charlie'ye onu. İsmi Charlie'ymiş bu arada. Okey. Ne yapacaksın gene? Ne yiyorsun gene? Rahatsız etme hayvanı.
<laughs> Aa, <laughs> arkadaşlar şeye bakın, hamsterla benim ağzım aynı olması peki. Yani aynı derken hamster da şaşırdı. Kutuyla da yemezsin ki. Ne o bu arada? Şey galiba hani böyle kereste fabrikalarından şey çıkıyor ya. Onlar galiba. Bilmiyorum ne olduğunu. Bazı salak salak şeyler yiyor çünkü de. Ne yapıyorsun gene? Gevrek niyetine mi yiyeceksin onu? Harika. Yaratıcılığın da son seviyesi gerçekten. Koy onları da. Onları da ne niyetine koy? Onları da üzüm, ahududu niyetine <laughs> koy. Bu video gerçekten ASMR videosuna döndü. Ki zaten adam ASMR çekiyor yani. O ne? O da galiba hamsterların şeyi. Hamsterların kemirdiği dişleri güçlendirsin diye. De biraz daha bu videoları gerçekçi yapsaymış güzel olurmuş. Onlar kuru yemiş. Ben kuru yemişe bayılırım bu arada. Onda sıkıntı değil, o sıkıntı değil. Ama o da kuru yemiş değil bu arada. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Bu tarz videolar için arkadaşlar videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.